Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysun. Nasılsınız? Uzun zamandır görüşemiyorduk. Umarım iyisinizdir. Yani şu ülkemizde yaşananlardan sonra hangimiz ne kadar iyiysek açıkçası ben o kadar iyiyim. Yani artık ne sabır dilemek, ne ah etmek, ne yeter demek yetmiyor. Söylenecek de söz kalmadı. Umarım iyisinizdir. Umarım daha iyi günler olur deyip videomun asıl konusuna geçmek istiyorum. Evlilik süreciyle alakalı en son ben bir tane çeyiz videosu çekebilmiştim. Sonra çeşitli koşturmacılar sebebiyle kalmıştı. Nişan tamamlandı. İşte artık gün belirlendi. Bir sürü şey okeylendi, reddedildi falan filan. Nihayet belediyeden gün alma aşamasına gelmiş bulunduk. Bu bürokrasileri, bu prosedürleri aşmamız aslında <laughs> birazcık zor oldu. İnsan bilmediği zaman gerçekten çok panik oluyor, çok bocalıyor. Ben öyle oldum açıkçası. Ama bir şekilde hallettik. Nihayet nihai işlemimizi sonuçlandırdık. Ben kısaca size süreçten bahsetmek istiyorum. Eğer evleneceğiniz kişiyle ikametgahlarınız farklı yerlerdeyse siz kendi belediyenizden değil pardon, önce sağlık ocağından gideceksiniz. Aile hekiminizden onay kağıtlarınızı alacaksınız. Sağlık hekiminiz size kan ve ciğer filminizi isteyecek. Onları onaylayacak eğer bir sorun yoksa. Ciğer filmini Verem Savaş'ta çekiyorlar. Bazıları 20 liraya alıyor, bazıları ücretsiz. Bu da tamamen artık şansınızla kalmış bir şey. Ona bir şey yapamıyorum, <laughs> ona bir şey diyemiyorum. Ben para ödemek zorunda kaldım mesela. Koray ödemedi. Neyse, eğer şöyle bir şey yaşayacaksanız, ikiniz de bağlı olduğunuz belediyelerde nikah kıydırmak istemiyorsanız izin kağıdı almanız gerekiyor. Bir tane belediyeye beraber gidip izin kağıdı alıp zaten aynı günün içerisinde de gidip nerede kıymak istiyorsanız oraya başvuru yapın. Hani süreci uzatmamak için biz öyle yaptık çünkü. Bile hiç sağlık ocağına gitmediyseniz, aile hekiminizin kim olduğunu bilmiyorsanız önce kaymakamlığa gidip sağlık hekiminizin, sağlık doktorunuzun buraya taşınmasını talep ediyorsunuz. Ben önce onu yapmak zorunda kaldım sağlık ocağına gidebilmek için. Bunu yaptıktan sonra bu çok kısa bir işlem, hani 10-15 dakikalık ama gidip bunu halletmeniz gerekiyor. Onu yaptıktan sonra sağlık hekimi sizden işte istediği şeyleri tamamlayacaksınız. Sonuçlar yaklaşık 1,5 gün sonra çıkıyor.
Verem Savaş'tan aldığınız raporla doktorunuza gidip her şeyi onaylatıyorsunuz. Daha sonra eşinizle beraber herhangi ikinizin bir tanesi, hanginiz yakınsa, hangisinde başvuru yapacaksanız gidiyorsunuz beraber, veriyorsunuz evraklarınızı, kontrol ediyorlar, kaşeleri basıyorlar, sizin elinize ikinizin fotoğrafı olan bir evrak tutuşturuyorlar. Bununla beraber istediğiniz her yerde, Türkiye'nin her yerinde istediğiniz zaman evlenebilirsiniz diyorlar. Yalnız bana şöyle bir şey söyledi belediyedeki kadın, yanlışlıkla söyledi herhalde. Bizim evraklarımız prosedüre göre her şey uygundu. Ama bu kağıtla beraber 3 tane fotoğrafı da yanınıza götürün dedi. Oysa benim yanımda 4 tane fotoğraf vardı ve ben zaten 3'ünü ona vermiştim. O koşuşturmacının arasında elimde bulunan fotoğrafı da çoğaltmakla uğraştım. Hiç böyle bir şeye girmeyin çünkü bunu istemiyorlar. İsterlerse <laughs> gelin bana, istemiyorlar çünkü. Her belediyede farklı olduğunu düşünmüyorum ama istemediler benden. Çünkü yazanlar da oydu. Neyse. Sonra sizin gittiğiniz yerde soruyorlar hangi günü istiyorsunuz? İzin kağıdıyla mı geldiniz falan. Ona göre hemen dosyanızı açıyorlar. İstediği şeyleri hemen size söylüyor. Şu şu kadar ücreti, bu bu kadar falan. Hangi gün istiyorsunuz? Bugünü, tarihinin saati eğer uygunsa hemen yazıyor. Eğer değilse tavsiyede bulunuyor, öneride bulunuyor. Size bırakıyor tabii ki. Velhasıl kelam gününüzü seçtikten sonra aslında sürecin sonuna gelmiş oluyorsunuz. Ben size hemen kısaca neler istediklerini söyleyeyim. 3 tane fotoğraf istiyorlar. İzin belgesi almanız gerekiyor. Farklı bir yerde kıydıracaksanız sağlık raporu ve 3 tane kimlik fotokopisini istiyorlar. Sonra bunlarla beraber zaten bütün işlemlerinizi tamamlamış oluyorsunuz. Ekstradan sizin ödemeniz gereken bir meblağ var. Nikah işlemleri için. O da şöyle: aile cüzdanı 80 TL, başvuru ücreti izin belgesiyle olursa 30 TL. Bulunduğunuz yerdeki işte tutacağınız salon mu, teras mı, bahçe mi, onun hepsinin farklı farklı ücretleri var. Onu ödüyorsunuz ve ekstradan nikah ücreti de 170 TL. Bunları ödedikten sonra vezneye dekontu gidip geri götürüyorsunuz. Ödediğinizi gösteriyorsunuz ve işlemleriniz burada tamamlanmış oluyor. Geriye kalan nikah işlemlerindeki işte o ıvır zıvır küçük süslemeler. Onlarla ilgileneceksiniz. En zevkli tarafı bence gelinlik, gelinlik seçimi ve kına. Fatih in the house.
<laughs> Bunlar tamamlandıktan sonra başka hiçbir şey kalmıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir ya da umarım işinize yarar. Keşke ben bunları önceden bilseydim de koşturmasaydım, şuraya gitmeseydim, bunu önceden halletseydim dediğim şey çok olduğu için bu yollardan geçecek olan insanlara belki bir işini görür, belki yardımcı olurum düşüncesiyle bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomu da tabii ki beğendiyseniz beğen butonuna basın yani. Böyle bir işaretimiz var, ona böyle tık diye basacaksın abi. Sonra ben de mutlu olacağım. Diyeceğim ki evet, bu bunu beğenmiş, bu bunu sevmiş diyeceğim. Böyle bir şey yaşat bana. Yapabilirsin. You can do it. İçinden bazen böyle insanlar çıkabiliyor. Sizin karşınızda hep böyle olamıyorum. Yapacak bir şey yok yani. Olursam kapatırlar bence. Uygunsuz içerikten kapatabilirler. Neyse. Ya kanalıma abone değilseniz olun bence ya. Yapabilirsiniz bunu. Diğer <laughs> videolarımda görüşmek üzere o zaman. Bağlayamadım bir türlü. Hoşçakalın. <laughs>